Spor salonu dili ve edebiyatı geliyor. Let's go.
Pardon.
Buyurun.
Ya ben şey istiyorum da. Personel trainer.
O yok.
Ya ne var?
Şey var. Personal trainer burada.
Ay, en sevdiğim kardiyoloji.
Cardio.
Ay, ben de şey istiyorum ya, karın kası.
Six packs.
Ay, ben bunu biliyorum. Çömelmeli.
Squat.
Ay, bu şey değil mi, bisiklet sürme, speaking?
Değil.
Ne?
Spinning.
Ya etiket yapacağım da burası Çağla giyimdi, değil mi?
Değil.
Ya neydi?
Spor salonu gym diye söylenir. Çağla Gym.
Personel hanım, ben tamamım. Artık başlayabiliriz.
Peki öncesinde kısa bir sınavımız olacak. Söyleyin bakalım neler öğrendik burada.
<clears throat> Gym, personal trainer, spinning, cardio, squat, six packs.
Kaydınız tamamlanmıştır. Tebrikler.
Şampiyona şeker geliyor geliyor. Şampiyona şeker geliyor.